Ve mikrofonlarımızı Adana'ya uzatacağız. Adana Şehir ve Araştırma Hastanesi Aile Hekimliği Klinik Şefi Sayın Doktor Kenan Topal ile röportajımızı gerçekleştireceğiz.
on ikiyi iki dakika geçiyor sevgili dinleyicilerimiz. Şu dakikalarda telefon hattımızın diğer ucunda değerli bir konuğumuz var. Hemen merhaba demek istiyoruz kendilerine. Adana Şehir Hastanesi Aile Hekimliği Klinik Şefi Sayın Kenan Topal. Merhaba efendim, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk Emine Hanım. Teşekkür ederim.
Evet, az önce kamu spotumuzda da paylaştık. Kadın ve aile içerisinde yaşanan şiddet direkt olarak toplumu etkiliyor elbette ki. Çünkü ailede yaşanmış olan o şiddetin geleceğe de yansıması kaçınılmaz bir son oluyor. İşte bu şiddetin önlenmesi adına ve sosyal, ruhsal, biyolojik sonuçları ile ilgili neler söyleyeceksiniz diye size bıraksak sözü. Buyurun efendim.
Teşekkür ederim. Ee, bu konuyu e, ele aldığınız için gerçekten e, e, çok e, mutlu oldum. E, toplumumuzda e, geniş oranda e, e, kanayan bir yara aslında.
Evet. Evet, evet.
Öncelikle sağlığın tanımını yapmak istiyorum. Dünya Sağlık Örgütü sağlığı bedensel, ruhsal ve sosyal yönden tam bir iyilik halidir diye tanımlamış.
Hı hı.
E, biz e, sağlığı e, tek bir boyutuyla değil, her üç boyutuyla ele almak e, e, isteriz her zaman.
Evet, evet.
E, şiddet e, yani insanlara, diğer insanlara zorla fiziksel ya da ruhsal yönden zarar verme durumunu ifade ediyor. E, Dünya Sağlık Örgütü yine şiddeti yaralanma, ölüm, psikolojik zarar ve veya kayıp ile sonuçlanan veya bunlarla sonuçlanması muhtemel olan başka bir kişiye karşı fiziksel şiddet ve gücün tehdit veya fiil olarak kasıtlı kullanımı diye tarif etmiş.
Hı hı.
E, tabii bu şiddetin en önemli hedeflerinden birisi maalesef kadınlar. E, kadına yönelik şiddet yine Birleşmiş Milletler tarafından cinsiyete dayalı ve kadınlarda fiziksel, cinsel, psikolojik herhangi bir zarar ve üzüntü sonucunu doğuran her türlü davranış, tehdit, baskı veya özgürlüğün keyfi biçimde engellenmesi şeklinde tanımlıyor.
Evet. Şimdi sizin de söylediğiniz gibi aslında fiziksel şiddetin kadın ve cinsiyet ayrımı yapmadan da konuşacak olursak etkileri gerçekten çok fazla kaygı ve korku, aynı zamanda özbenliğe olan o sanıyorum bu özgüveni kaybetme duygusu oluşturuyor, değil mi?
Yani evet, evet Emine Hanım, yani insana yakışmayan bir e, durumla karşı karşıya oluyoruz.
Hı hı. Evet, evet.
E, burada hemen vurgulamak isterim ki e, bu şiddetle ilgili genel algı hani sadece e, e, fiziksel olarak zarar görmeye yoğunlaşmış.
Hı hı.
E, ancak e, eşlerin özellikle uyguladığı e, fiziksel şiddette fiziksel şiddetten farklı boyutlar da var. Yani biz bunları psikolojik şiddet, ekonomik şiddet ve cinsel şiddet olarak da sayabiliyoruz.
Evet. Hı hı.
Yani fiziksel şiddet kaba kuvvetin bir korkutma ve sindirme ve yaptırım aracı olarak kullanılması ise psikolojik şiddetle tekrarlayan şekilde zorlamak, aşağılamak, cezalandırmak, öfkeli davranmak ve bunların bir yaptırım ve tehdit aracı olarak kullanılmasını ifade ediyor.
Hı hı.
Ee, yine ekonomik kaynakların, özellikle paranın kadın üzerinde bir yaptırım, tehdit ve kontrol aracı olarak düzenli bir şekilde kullanılıyor olması da ekonomik şiddet olarak söyleniyor. Bir diğer yönde yine cinselliğin bir tehdit ve kontrol etme aracı olarak kullanılması. Ee, burada çok küçük bir parantez açmak istiyorum.
Hı hı.
Cinsel gelişimini tamamlamadan cinsel ilişkiye zorlanması kadınların ve erken yaşta evlendirilmesi de aslında bir çeşit şiddet olarak e, ifade ediliyor.
Evet.
Bu, bu, bunu da bir parantez içinde söylemek istedim bu programda. E, devam edecek olursak, yani eş şiddetinde biz bu e, her e, şiddet türünü de bir anda görebiliyoruz.
Evet efendim.
Örneğin eşin uyguladığı cinsel şiddet esnasında fiziksel ve psikolojik şiddet de görülebiliyor.
Hı hı.
Bütün şiddet türlerinde psikolojik şiddetin izlerini görmek mümkün yine. Kadına yönelik şiddet kadınların hayat standartlarını kısıtlıyor. Sağlık sorunlarına yol açıyor. Yaşam kalitesini azaltıyor. Hatta ilerisinde intihar, cinayet gibi e, önemli sonuçlara da neden olabiliyor yani. <clears throat>
Evet efendim. Şimdi e, biyolojik sonuçları, sosyal sonuçları, ruhsal sonuçları her anlamda çok ağır e, sonuçlar elde ediyor. Elbette ki e, yaşayan taraf, e, şiddete uğrayan kadın nasıl mücadele etmeli? Bir e, hani e, naçizane fikir vermek gerekirse.
Evet, evet. Yani tabii ki bu, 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 bu bizim kabullenmemiz, bu olayların böyle sürgüt devam etmesini e, seyretmemiz aslında mümkün değil. Bu, bu yönde çalışmalar yapılması lazım.
Hı hı.
Öncelikle bu konunun genel bilgilerini hızlıca bir toparlayalım. E, bu e, kadına yönelik şiddet dünyada ve ülkemizde yaygın olarak görülen önemli bir halk sağlığı sorunu.
Evet.
Yani yine e, verilere göre e, dünya genelinde de yüksek. Yani yüzde otuz beş olduğu söyleniyor kadınların, şiddet gören kadınların oranı. Tabii bazı ülkelerde daha yükseklere çıkıyor.
Hı hı.
Türkiye'de bu oranın yüzde otuz beş kırk civarında olduğu söyleniyor. Bazı risk faktörleri var şiddete maruz kalmayla ilgili.
Evet.
E, bu, bunları da hemencecik e, sıralayalım.
Hı hı.
Mesela çocukluk döneminde şiddete maruz kalmak ya da tanık olmak bunlardan birisi.
Eşler arasında işte iletişim sorunları olması, eşler arasında
Efendim sizin de söylediğiniz gibi aslında hemen araya gireceğim. Şiddete maruz kalmak ve tanık olmak dediniz.
evet.
Tanık olmak bile çok etkili aslında, değil mi?
Elbette, elbette bu zaten bizim en çok üzerinde durduğumuz konulardan biri. Hani bir önceki kon-, e, konuğumuz bahsetti talasemi ile ilgili nasıl bir kalıtım olduğunu.
Evet.
Alo, e, bu kalıt, bu, e, bu, bu şekilde şiddete maruz kalan ya da tanık olan çocukların da e, bir şekilde bu, bununla yaşamaya devam ettikleri ve ileriki yaşamlarında şiddet görme ihtimalleri ve şiddete maruz kalma ihtimallerinin yükseldiğini biliyoruz yani.
Evet, evet, buyurun.
Böyle bir yönü de var. Onun, onun yanında eşler arasında iletişim sorunları olması, eşler arasında eğitim seviyesinin dengesiz olması, eşin yine alkol madde kullanması, evlilik uyumsuzluğu ve evlilikten memnuniyetsizlik hem bir sebep hem bir sonuç.
Hı hı.
Ee, bir başka bir risk daha var Emine Hanımcığım.
Hı hı.
Kadınların iş gücüne katılımının azlığı, daha düşük ücretlerle çalıştırılması, yine eşin düzenli bir işe sahip olamaması ya da işsiz olması da yine bu aile içi şiddeti, eş şiddetini ortaya çıkartan e, durumlardan biri olarak öne çıkıyor yani.
Evet. Şiddeti uygulayan zaten psikolojik bir bozukluk, ııı, durumunda diyebilir miyiz aslında?
Bir, ya, tam olarak öyle ifade edemiyoruz işte. Bu çünkü şöyle düşünün, e, bizim e, en son yaptığımız bir araştırmada biz bunu sahada üç yüz seksen üç evli kadın üzerinde e, birinci basamakta yaptık.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet.
O, o oran, yani şiddet görme oranı yüzde elli bir nokta yedi. Çok yüksek çıkıyor bu oranlar.
Evet.
Biz, bizde şöyle bir şey var. Yani böyle bir cinsiyet eşitsizliği var. Yaygın bir cinsiyet eşitsizliği var.
Hı hı.
Ve kadına yönelik şiddetin kabul edilebilir bir durum sayılması söz konusu. Bu bizim,
İşte bu algıyı değiştirmekle, e, aslında başlayacak her şey herhalde.
yani evet, çünkü bu, bu böyle olursa şiddeti kolaylaştırıcı bir e, durum, faktör ortaya çıkmış oluyor. Yani bu bizi aslında e, zorlayan e, konuların başında geliyor.
Hı hı.
E, bu, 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 bunu da bir, bir şekilde ortaya koymamız lazım. E, yani sonuçlarını zaten az önce konuştuk.
Evet.
Yani e, şiddete uğrayan kadınlar gerçekten kısa ve uzun dönemde ciddi fiziksel, ruhsal e, problemler çıkıyor. Eş şiddeti, cinayet.
Çok da sağlıklı bir ortam yaratamıyor elbette ki işte o kadınların yaşamış olduğu o kendine güvensizlik, o çaresizlik, o korku, o sindirilmişlikle, e, o ortamda büyüyen çocuklar da, e, geleceği temsil eden toplumun bireyleri, e, çok da sağlıklı bir ortamda yetişmediği için böylelikle de bir zincirleme sanıyoruz, e, durum söz konusu oluyor.
Evet. A- aynen öyle oluyor. Şiddete maruz kalan kadınların çocukları, aileleri ve bulundukları toplum şiddetten önemli ölçüde etkileniyor. Sosyal, psikolojik, ekonomik yönden kayıplarla karşılaşıyor.
İşte bunun için sizler gibi, e, aslında bu konuyla ilgilenen tüm, e, uzmanlarımızın, e, bilgilendirme çalışmalarının ışığında aydınlanacak diye düşünüyoruz biz aslında.
Peki bir A, a, aynen öyle. Yani birinci faktör bizim çalışmalarımızda da böyle çıkıyor.
Hı hı.
Eğitim önemli bir faktör.
Evet.
Eğitim seviyesinin yükselmesi hem uygulanan hem uygulayan açısından şiddetin önlenmesinde ilk başta geliyor. Az önce konuştuk aile faktörü. Yani şiddet davranışının ortaya çıkmasında çok önemli. Çocukların gelecekteki davranışlarını büyük ölçüde içinde bulundukları aile yaşamı ve ailenin kültürü belirliyor.
Hı hı. Evet.
Aile yaşamında şiddete maruz kalınması ya da tanık olunması erişkin dönemde bu kişilerin şiddet uygulaması ve suç işlemesini de artırıyor.
Çünkü kanıksar duruma geliyor.
Aile
Bu normaliymiş gibi algılanıyor hayatın.
e, ya sorun şöyle, problemleri çözme aracı olarak görmeye başlıyor çocuk bunu.
Hı hı.
Hatta şiddet uygulanan kişi de eğer evinde kendisi şiddete tanık olduysa o da bunu böyle kabul edebiliyor. O yüzden e, bizim dışarıdan müdahale etmemiz zor oluyor yani bazı durumlarda.
Hı hı.
E, yani e, ne olursa olsun bu sosyal öğrenme teorisi var. Burada şiddet yaşanan ailede yetişen çocuklar şiddeti öğreniyorlar ve öğrenilmiş olan şiddet davranışlar çocukluk dönemi süresince pekiştiriliyor. Ergenlik ve olgunluk döneminde ise taklit edilmeye başlıyor ve bu şekilde kuşaktan kuşağa aktarılıyor ve e, yani e, böyle bir e, toplumu e, çevire, çevreleyen e, öfke, korku, çökkünlük, yani e, bizim hiç de istemediğimiz şeyler.
Hı hı. Evet.
E, dolayısıyla e, başka bir yönü daha var bunun.
Hı hı.
Yani bu, bu şekilde şiddeti öğrenen e, kişi, çocuk e, büyüyünce başka alanlarda e, da şiddete yönelebiliyor.
Doğal olarak gergin, huzursuz bir yapıya sahip olacak.
Evet.
İşte bu enerjiyle de o ortamın da, e, bir şekilde enerjisi kaymış olacak. Dediğiniz gibi, e, aslında her şey ailede başlıyor. Aslında her şey, e, eğitimde bitiyor.
Yani e, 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 mutlaka bizim bu, bu konuda duyarlı o, e, bir e, yapıya kavuşmamız, yani toplum olarak gerekiyor.
Evet. Evet, bir halk sağlığı sorunu dediniz bu anlamda.
Ben aile, a, aynen öyle.
Bu başlığı kullandınız. Gerçekten de tam olarak öyle.
Aynen öyle.
Bu anlamda, e, bunun, e, ortadan kalkmasını istiyorsak toplumdaki her bireyin bunun farkına varması ve bu anlamda, e, çaba göstermesi gerekiyor.
A, aynen öyle. Bir e, bu, bu yüzden yani toplumda, evde ve her yerde şiddeti kabul etmeyen kişilerin olması gerekiyor. Herkesin şiddeti engellemede sorumluluk hissetmesi gerekiyor.
Evet.
Böyle bir e, e, sürece evrilmesi gerekiyor olayların. Arzularımız böyle. Tabii ben kısaca e, aile hekimliği ile ilgili tarafını da belirtmek istiyorum.
Tabii ki, tabii ki efendim, buyurun.
Çünkü biz çünkü bizler toplumla birebir karşı karşıya olan ilk ilk e, Başvuru noktasıyız e, sağlıkla ilgili sorunlarda.
Evet, uzmanlar olarak. Evet.
Evet, şimdi aile hekimliği birimine başvuran evli kadınlar arasında eş şiddeti görme durumu aslında yaygın olarak görülüyor. Ancak kadınların işte şiddet algısı birbirinden farklı ve e, çoğu kadın da şiddet gördüğü gerçeğini toplumdan ve aile hekiminden saklama eğiliminde oluyor.
Hı hı.
Ne olursa olsun aile hekimleri eş şiddeti gören evli kadınlarda şiddet algısını sorgulamalı. Eş şiddetine neden olabilecek risk faktörlerini değerlendirerek gerekli danışmanlık hizmetini vermeli.
Hı hı.
E, bu konuya duyarlı aile hekimleriyle eş şiddetinin erken tanısı, kadınların bu konuda bilgilendirilmesi, gerekli önlemlerin alınması ve özellikle fiziksel, ruhsal sağlık sorunları olmak üzere oluşabilecek birçok sorunun erken dönemde önüne geçilmesi mümkün olabilir diye düşünüyoruz.
Evet efendim, e, biz bu anlamda yapmış olduğunuz tüm çalışmaları e, kutluyoruz gönülden. E, bu anlamda e, e, yaptığınız eğitici çalışmalarında ardı arkası gelmesin ne olur, e, bilinçlenmeye, eğitilmeye çok ihtiyacımız var bu konuda. Şiddet olmasın, öfke varsa da en azından bunu kontrol edebilecek bir bilince sahip olmamız gerekiyor.
Aynen öyle. Ben e, şu, burada
Çünkü bu duyguyu ortadan kaldırmak mümkün değil, değil mi efendim? Mutluluk ya da sevinç duyguları gibi elbette ki kızgınlık, öfke durumları da olacak ama bunun sınırını, bununla baş etme yöntemlerini eğer bilemiyorsak da uzmandan yardım almak çok da zor olmasa gerek.
Yani elbette bu, bu, bu destekleri bizim zaten veriyor ve vermemiz, veriyor olmamız ve vermemiz gerekiyor.
Hı hı.
Bundan başka tabii yani genel anlamda da işte değerler eğitimi dediğimiz bir konu var. Ya kadına el kalkmaz. Yani bunu bizim toplumumuza tekrar tekrar söylememiz gerekiyor.
Hı hı.
Çocuğa el kalkmaz, güçsüze vurulmaz. Bu bizim değerlerimiz, bu değerlerimize tekrar tekrar sahip çıkmamız, her mecrada bunları ifade etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Benim buradan açık mesajım olsun. Ben bu konularda e, e, kendi kliniğim ve öğrencilerimle çalışmaya devam ediyorum.
Hı hı. Evet.
Gelebilecek her başvuruda da bizler halkı bilgilendirmeye yönelik e, e, çalışmalar, konferanslar da yapıyoruz, planlıyoruz. Bu, bu tür çağrılara da cevap vermeye hazır olduğumu ifade etmek istiyorum.
Hı hı. Sağ olunuz, çok sağ olunuz.
Bizim artık bu çağda bu konuları yavaş yavaş aşmamız ve daha daha üretken, daha barış içinde, daha birbirini
Geleceğe yönelik, daha bilimsel, değil mi efendim?
daha iyi nesiller yetiştirmemiz gerekiyor. Bu ortamı sağlamak için de çabalamamız gerekiyor diyorum ben yani.
Evet, biz e, kadına yönelik şiddetin önlenmesi çalışmalarınızda başarılarınızın devamını diliyoruz.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. E, diliyoruz ki e, sizin de aynı dileklere katılıyoruz. Daha güzel, daha aydınlık geleceklerdeki gençlerimizin e, daha güzel projelerini konuşmak üzere e, başka bir programda buluşuruz dileğiyle. Saygılar sunuyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Son bir söz söyleyebilir miyim Emine Hanımcığım?
Tabii ki. Buyurun efendim.
Ben evet, e, şu anda e, e, kahraman ordumuz Barış Pınarı Harekatı'nda büyük bir mücadele içine girmiş durumda. Bu, buradan e, onlara da e, Allah yardım etsin, e, onların da ayaklarına taş değmesin diyoruz. İyi dileklerimizi gönderiyoruz aynı zamanda.
Sağlıkla yuvalarına kavuşurlar, aileleriyle buluşurlar diliyoruz.
Evet. Evet.
Biz de aynı dileklere katılıyoruz.
Evet Ali.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim efendim. İyi günler olsun.
Sevgili dinleyicilerimiz, Adana Şehir Hastanesi Aile Hekimliği Klinik Şefi Sayın Kenan Topal bizlerleydi. Saatlerimiz on iki on sekizi gösteriyor.